Evet, selamünaleyküm dostlar. 22 Ağustos Salı günü YouTube canlıya, TikTok canlıya çıkacak mükemmel oyun kuşları tanıtım videosu beyler. Hazır bir beyaz saatinin üstünde uçuyor beyler. Bugün de uçtu. Kuş bugün de uçtu. Alan güle güle bese, hazır, sesli, süratli erkek beyaz beyler. Tanıtım videosu, böyle bir erkek beyaz var. Evet arkadaşlar, bir takım da böyle hazır uçup oynamış beyler. Erkek şu, dişisi ayna kuyruk beyler. Kuşlar mükemmel üstü. Damızlığa ihtiyacı olan hiç kaçırmasın. Süper üstü, sınıf üstü bir takım damızlık. Tarihi eser beyler. Alan kuş alır. Kuş. Harbi diyorum, alan kuş alacak. Boy, poz, oyun, metraj, takla alanda görecek. Altından yavru alacaksın. Takım. Evet dostlar, böyle de bir takım ön tepe sabun, ön tepe çakmaklı var. Evet beyler. İkisi de hazır. Evet, erkeğin kuyrukları kırıktı. Çektim kuyruklarını beyler. Erkek bu, dişi de bu. Hızlı kuşlar beyler. Süper üstü hızlı. Çakmaklı arayanlar kaçırmasın. Dişisi basık. Erkeğe çivi tepe, mükemmel kuşlar. Alanda güle güle beslesin. Evet, böyle bir tane de dişi maver 4-5 takla başlamış beyler. Tam teke düşmüş bir kuş beyler. Alan ister teke uçursun, ister kuşla antrenmanlasın iyicene. Hazır beyler. Kuş hazır, hızlı bir kuş. Hazır, hızlı başlamış. Evet beyler, başlamış bir kuş. Sazlı. Evet dostlar, böyle de bir tane erkek mavi var. Çıtı pıtı bir kuş. İnce gagalı erkek, ayna kuyruk. Bu da başlamış beyler. Hazır. Bu da hazır. Kuşlar güzel abi. Alanda mükemmel üstü kuş alır. Evet beyler. Ferdanı merdanı yapmış. Daha yeni yeni sefere başlamış beyler. Alın devam ettirin. Güzel bir erkek. Evet dostlar, bir takımda böyle bazuka yavru var beyler. Evet, yavrular taklayı dönmüş. Biraz bunlar çok da ufak değil beyler. Birisi 3'e 4'e gelmiş yavrular taklayı dönmüş. Evet, namı diğer bazukalar beyler. Anne babanın lakabı bazuka. Evet, bazukalar sesler mesler son böyle. Taklayı dönmüş, devam ettireceksiniz. Alan memnun kalacak yavrular. Evet arkadaşlar, böyle de bir takım yavru var. Dumanlı mavi. Evet beyler, dumanlıyla mavi yavru. Çok güzel yavrular beyler. Sesli, çok sesli kuşlar. Alan uçuracak. Evet, alıp uçurun beyler. Memnun kalacağınız yavrular. Evet. Yavrular böyle sesli mesli. Çok güzel de sesi var abi. Alanda memnun kalır dostlar.
Evet, bir takımda Kırıkkale beyler. Orijinal Kırıkkale kuşu arayan, atmalı, metraj bol, takla bol kuş arayan ön tepe. Evet beyler, ön tepe kremler. Bir takımda ön tepe krem var. Sesi mesi 10 numara beyler. Evet. Alıp uçuracaksınız beyler. Oyun makinası bunlar. Evet, kremlerde bolluk var beyler. Bir takımda düz. Beyler tüyünü müyünü patlatmış yavrular çok güzel. Sesi mesi 10 numara beyler. Allah sesleri mesleri 10 numara. Boşuna yavru almayın abi. Boşuna yavru alıp uğraşmayın. Alın uçurun abi. Şıkır şıkır yavrular. İn oğlum in. İn. Evet, yavrular şıkır şıkır abi. Dur lan. Maşallah. Yerinde durmuyor abi. Birisi koyu et kaçıyor. Birisi de açık gibi. Maşallah. Tüyünü müyünü patlatmış. Evet dostlar, böyle bir tane de hazır sarı göz krem var. Beyler bu da hazır. Son telene gelmiş, bu şekilde uçuyor diyor. Evet beyler. Çok tüyde beyler, inanın. Felaket tüyde. Son telende böyle uçuyor. Kuyruk kanat 10 numara bir dişi beyler. Sesli. Alanda 10 numara kuş alır abi. Evet dostlar, bir tane böyle erkek bir mavi var. Bunu dedi yıkabilirlerse dedi. Antrenmanı versinler dedi. Yıkma şansları yok dedi beyler. Bak baş telekleri şöyle bak. Bir taraftan böyle, bir tarafı atmamış. Ulan ne hırslı stresli kuşmuş. Elimde bütün tüyler elimde kaldı ya. Evet beyler. Antrenman versin dedi. Yıkma şansı yok dedi. Evet beyler, böyle baba gibi bir erkek. Bütün tüylerini dizmiş, sade baş kanatları kalmış beyler. Alın antrenmanı verin, kuş izleyin. Evet dostlar, böyle de ne dersiniz bilmiyorum. Miski mi dersiniz, kula mı der beyler. Bunlar da oyun kuşu dedi. Oynuyorlar dedi bunlar da. Anne baba dedi sökük hazır uçan oynayan kuşlar dedi. Böyle de bir takım hiç uçmamış beyler. Vallahi ben kostüm diyorum, kostüme de benziyor ama kuşlar oyun kuşu dedi. Bunlar oyun kuşu besliyor. Bunlar da deli gibi oynuyor diyor ama hiç uçmamış beyler. Yavru daha bunlar, genç. Alan değerlendirsin abi. Renkleri çok güzel beyler. Vallahi renkler menkleri güzel maşallah. Evet dostlar, böyle de bir tane mavi var. Damızlık bu dedi. Beyler altından çok süper üst düzey yavrular oynuyor diyor. Abim de yalan söyleyecek bir insan değil. 10 numara bir abi. Beyler damızlık olarak bunu alın. Damızlık olarak alsınlar dedi. Uçup oynamış bir kuş beyler.
Uçup oynamış ama damızlık olmuş. Eli, ayağı, paçası on numara beyler. Ah. İhtiyacı olan değerlendirsin abi. Süper üstü bir kuş. Harbiden altlarından yavrular da orada uçup oynuyor beyler. Evet, bozkirli arayanlar. Hazır bir bozkirli beyler. Hazır. Uçar oynar. Seferli. Seferli dişi. Evet beyler. Yes kamorat maşallah. Beyler kuş hazır. Uçan kuş abi. İçeride dönmediğini aldanmayın. Hazır bugün düşmüş. Bir saatin üstünde uçarı var. Evet kuş hazır abi. Vallahi bu arkadaşların da verme sebepleri kümesleri yerinden yol geçiyor dedi. Orayı dedi bina yapılacak dedi. O yüzden kuşları bayağı bir kuşları azalttılar. Evet abi, alanda hazır bir kuş alır abi. Evet arkadaşlar, bu da hazır. Baş teleklerini görüyorsun alttan. Beyler bunu kesmiş. Çatıda dedi dinlendiriyordum dedi. Yer bozulunca dedi bunu da vermek zorunda kaldık dedi. Oraya alışkın dedi. Beyler bu da hazır. Başlamış ama başlamış. İtman lazım abi.